Ülkenin hali malum. Her taraf talan, her taraf hırsızlık, her taraf hukuksuzluk. Bu kadar talanın, hukuksuzluğun, yağmanın, talanın olduğu yerde biz de T M O B olarak herhalde emekçileri bu dayanışma gününe yalnız bırakmayacaktık. Yağmura rağmen ülkenin her yanında T M O B, emekçilerin yanında sokaklarda ve olmaya devam edecek.
Fethiye Eğitim İş Temsilciliği olarak burada bulunuyoruz. Eğitim emekçileriyiz. Bütün emekçilerin, bütün işçilerin bayramını kutluyorum. Hak için, hukuk için, adalet için buradayız. Tekrardan bir Mayıs kutlu olsun. Yaşasın bir Mayıs diyorum.
Ee, bu yağmurlu bir günde kalabalık bir şekilde Fethiye'de bir Mayıs'ı kutlamak bizim için çok gurur ve mutluluk verici. Ee, buraya gelen herkesin emeğine sağlık. Ee, gelen arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz. İyi ki varlar.
Ee, bu bir Mayıs'ta aslında yıllardır süregelen tüm hukuksuzluklara, haksızlıklara e, hayır demek için, ses vermek için meydandayız. E, biliyorsunuz yaşanan süreç ortada. E, yıldan yıla daha kötü, e, karanlık günler yaşıyoruz. Bütün bunlara dur demek için buradayız. Yaşasın bir Mayıs.
Bugün dünya halklarının işçi sınıfının bir Mayıs'ı, bayramı olan bir Mayıs'ı Fethiye'de ikinci kez kutluyoruz. Geçen yıl kutlamıştık. Az bir, biraz az bir katılımdı ama bu sefer daha güçlenerek, daha şey yaparak bütün e, kurumlar elinden geldiği kadar destek verdi. Biz de Emek Partisi olarak şunu diyoruz. Ekmek, adalet, barış ve özgürlük için bir Mayıs'taydık. Bizim de katkımız olduysa ne mutlu bize. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fethiye Kadın Dayanışma Dayanışma Derneği olarak e, bir Mayıs alanlarındayız. Fethiye'de ilk defa bu kadar kitlesel bir bir Mayıs yapılıyor. E, birleşe birleşe kazanacağız e, şiarıyla yola çıktık. E, tüm emekçi e, insanların bir Mayıs'ını kutluyoruz. Görünmeyen emek sesini yükselt diyoruz.
Evet, bir Mayıs'ta Pistonaplar Kültür Derneği olarak e, tüm Türkiye'de, tüm şubelerimizle birlikte işçilerin, emekçilerin yanında olduk. E, bütün meydanlarda onlara omuz vermek için biz de bugün Fethiye'deydik. Fethiye'de tüm katılımcılarla beraber e, Fethiye'deki mücadeleye ortak olduk, omuz omuz verdik. Buradan da tüm işçi, emekçi, emekçilerin bayramını kutluyorum.
Nevroz tadında bir bir Mayıs kutlayabilmek için Fethiye'de bir Mayıs'tayız. Biz toplumsal barış ve Demokratik Türkiye Savaşı'nda işçilerle, emekçilerle birlikte mücadeledeyiz.